Merhaba arkadaşlar, Angry Bird eğitimine devam ediyoruz. Bu bölümde kuşuma bastığım zaman kuşumun sinirlenmesini istiyorum. Sprite olarak bunu çizmedim fakat rengini değiştireceğim. Ama şimdi merak edenler olabilir. Ben variable'ları anlatmadım. Anlattım detaylı eğitimde de. Ee, resmini de değiştireceğim. Animasyonu belli bir süre devre dışı bırakacağım. Çünkü resmini değiştirsem de hala animasyonu yapmak isteyecektir. Animasyonu belli bir süre e, kapatacağım. Aynı şekilde animasyonu da değiştirebilirdim ama şimdilik variable'ları anlatmadan animasyonu değiştirmek istemiyorum. Animasyonu kapatacağım belli bir süre. Sprite resmini farklı bir sprite resmi yapacağım. Basınca resim değişsin gibi nasıl olabilir? Rengi değiştirdik. Bir de sprite'ın içindeyim ya. Get component'le e, color'unu değiştirdim. Get component'le de sprite'ını değiştirmek istiyorum. Aynı şekilde flip'ini bilmem nesini falan filan değiştirebiliriz. Fakat iki tanesini gösterelim. Dediğim gibi bu biraz daha böyle basit yapmaya çalışıyorum. Ama kafamızda soru işareti kalmasın. Resmi değiştirmek herkes isteyebilir. Bu bölümde olmasa bile ileriki bölümlerde isteyebilir. Animasyonu falan değiştirmeyi sonra burada yapar mıyım, yapmaz mıyım? Hani bu aslında bunu yapmayacaktım ben de. Hani böyle bir geri dönüş hani yorumlardan geldi. Efe Bey dedi sinirlendirme gibi veya başka şeyler de söylemişti. Ben de çizemeyeceğimi söylemiştim. Yine çizemiyorum aslında. Çünkü bunu, bunu bile ben mesela Flappy Bird'deki bir kuşun, başkalarının Flappy Bird'de çizdiği bir kuşu aldım, değiştirdim işte gözlerini, gagasını, saç maç ekledim, bir şey yaptım. Sonuçta yuvarlaklığını değiştirecek halim yok. Yuvarlak <laughs> yuvarlaktır yani. Onu değiştirmedim. Mesela bu şekilde sürekli bu bile zamanımı alıyor. Çünkü ben yazılımı anlatmak istiyorum. Çizimi de anlatabilirim. Ben bir ağacı çizmeye kalkınca ama aşırı detaylı çiziyorum. Yani üç dört saat harcayabiliyorum. Gölgelendirmesiydi, bilmem nesiydi. E, kodlama tamamen gidiyor bende. Aslında bir ara vektör eğitimi vermeyi düşünüyorum. Neyse, konumuz o değil. Burada yapmak istediğim şey basınca sinirlendirme. Aslında ben bunu yapmayacaktım ama basınca sinirlendirmeyi de e, rengini değiştirerek ve e, animasyonu kapatıp sprite'ını değiştirerek de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani o yüzden yorumlar atmaya çalışın. Yani yorumlarda bana bir şey söyleyin. Ben video çekerken ya olabilir ya deyip yapabilirim. Yani yüzde yüz garanti değil tabii ki. Şimdi kodları sileceğim tekrar. Gelsin buraya. Şuraya geliyorum. Şuraya geldim. Siliyorum. Tamamdır. Şurada geldim. Bir enter'a bastım. Şimdi ben burada ne istiyorum biliyor musun? Ee, pardon, sandalyem ses çıkarttı. Private. Ne istediğimi söylemeden önce kodu yazmam lazım. On mouse down yazayım, anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şunu istiyorum. Ee, fareyle bir defa basınca renginin değişmesini istiyorum. Tamam mı? Şimdi get component diye bir e, şeyim var benim.
Kodum var diyeyim. Get component diye bir özelliğim var. Öncelikle bir şuraya bir gidelim. Sana bir şey göstermek istiyorum. Bak, bu bir get, bu bir component'tir. Şu transform da component'tir ama bunu get component diye ulaşmamıza gerek yok. Transform'un kendine has çok fazla kullanıldığı için transform nokta position gibi özellikleri var. Mesela sprite render'ı kullanmak için get component diyoruz. Yani o component'i kullanmak istiyorum. Ondan sonra get component, get component deyip deyip uğraşabiliyorum işte. Component'ler bunlar demek. Şunların her biri birer component. Ben eklenti diyorum. Component diyorlar. Component demek. Diyelim ki kodlamada işimize yarasın yani. Şimdi get component ne biliyor musun? Get component kodun bağlı olduğu objenin eklentilerine bak demek açıkçası. Yani benim kodum kime bağlı? Player'dayım, buradayım. Benim kodum var. Koduma bakıyorum hemencik. E, kuş script'im. Kuş script'im kime bağlıymış? Player'a bağlıymış. He, kodun bağlı olduğu neymiş? Player'mış. He, player'ın komponentleri de şunlardı hatırlıyorsan. Çok güzel. Get component'i anladık. Bir de bunun, şimdi yazayım arkadaşlar da kafamızda şey olmasın. Bir de bunun böyle bir şeyi var. Tamam, sen komponentlere eriştin. Tamam, çok güzel. Peki komponentlerden neyi istiyorsun? Sprite'ı mı, animatörü mü, rigid body, neyi istiyorsun? Diyorsun ki burada istediğin komponenti yazıyorsun buraya da. Sprite, he, yanlış mı yazdım? Renderer. Heh, çıkınacak şimdi, yanlış yazdım. Dedim ki ben şimdi burada kodun bağlı olduğu get komponentlerin sprite renderer. Artık buraya ulaşabildim, tamam mı? Artık animatör, rigid body falan değil. Burası sadece. Çok güzel. Devam ediyorum. Ama ben oradan neyi istiyorum? Color'u istiyorum. Color'u değiştirmek istiyorum. Tamam. Geldim buraya. Color. Color'una ulaştım şimdi. Color'unu değiştireceğim. Hangi renk yapacağım? Color nokta kırmızı. Red. Kırmızı yaptım. Artık deyince e, kuşum şu olacak. Aa bak, her zaman unuttuğum şey var. Bu, bu böyle olmuyor arkadaşlar. Tamam mı? Böyle parantezli oluyor. Bu parantezi buraya niye koyuyoruz? Koyuyoruz. Tam koyuyoruz ya. Bu böyle. O zaman şunu niye buraya koyuyoruz? Bunun bu, bu tarz bir şeyi var. Yazılışı var. Detayına girmiyorum. Get component sprite renderer, parantezi unutma. Ben bunu hep unutuyorum. Ondan hep hata veriyor bana. Hala da öğrenemedim. Ben bunu her zaman koymayı unutuyorum arkadaşlar. Siz de onu unutmayın. Ben unutuyorum. Siz unutmayın. Bu şekilde color sekmesine ulaştık. Color özelliğine ulaştık ve kendini red yaptık. Kontrol S. Şimdi işe yaramış mı gidelim bakalım. Bizim kuşumuz zaten kırmızı. Şimdi zaten kırmızı olan objeyi kırmızı yapması çok zor. Bu gibi renk değiştirmeli şeyler yapmak istiyorsanız objeyi beyaz yapın. Beyaz yaptığın zaman her türlü renk değişimine uyum sağlıyor. Tamam, beyaz olduğu sürece kırmızı yaparsan kırmızı, e, limon rengi yaparsan limon rengi, Ne dersen kavun içi yaparsan kavun içi. Karnım acıktı galiba, sürekli meyvelerden bahsediyorum. Geldim bastım. Bak kırmızı oldu. Aa, hap kırmızı görüyorsun değil mi? Evet, çünkü bir defa basınca etkimeye giriyordu. Yani sürekli basmıyorum. Bir defa bastım, tepkimeye girdi. Şimdi ben bunu basılı olduğu sürece ve bak şuradaki rengi değiştiğini görüyor musun? Basılı olduğu sürece gibi gösterdi aslında. Ama halbuki bu tek tıktı. Tek tık ama bir defa tıklayınca rengi değişti. Yani eski haline geri gelmedi ki. Heh. O zaman elimi çektiğim vakitte eski haline geri gelsin. Yani bastım. Rengi öyle oldu. Kırmızı oldu. Çektim. Rengi ne oldu? Tekrar default moduna geçti. Tamam mı? Eski haline geçti. Hemen yazıyorum. Private void on mouse up. Up'ı kullanayım. Neden diyeceksen? Çünkü kesinlikle etki etsin istiyorum. Dışarı, dışarıda değil, üzerinde bastım değil. Nerede bırakırsam bırakayım etki etsin istiyorum. Tam ondan dolayı up dedim. Şimdi aynı yukarıdakinin aynısı. Get component aç kapa. Hangi özelliği değiştirmek istiyorsun? Sprite sprite renderer. Şunu unutma. Nokta color. Hangi renk yapacağım peki? Default falan mı yazacağım? Color white. White her zaman default'tur. Yani white aslında hiçbir şeyi değiştirmez. Satırı bitti. Kontrol S. Gidiyorum. Şimdi basacağım. Elimi çektiğim anda beyaz olacak. Niye peki? Bu basılma efektimi verdi. Hayır, bastığım zaman rengi kırmızı oldu. Başka çalışan bir kod yok. Basılı tutma değil yani bu. Bak gelsin. Bastım. Bak basılı tutuyorum hala. Bak buradayım. Hala basılı tutuyorum. Halbuki basılı tutmanın bir alakası yok. Elimi çekmemi bekliyor. Yani up'ı bekliyor. Up. Bas up, bas up, bas up. Tamam. Ya sanki sürekli basılıyor efekti oluyor da o kod karışabiliyor. Ha, basılı dur değil, basılı tutma değil. Bir defa aşağı indiği zaman bir defa gerçekleşiyor. O bir defa da rengi kırmızı olduğu için de kırmızı kalıyor. Çektiğin anda beyaz kalıyor. Tamam. İşte bu şekilde kuşumuzu sinirlendirdik. Anlatabildim mi? Sinirlendi. Şimdi bunu bir de resimli olarak yapmak istiyorum. Yani resim değiştirmeli göstereceğim. Ama bu resim değiştirmeli kalmayacak. Bunu sonra yani resim değiştirmeli yaptıktan sonra eski bu hale geri getireceğim. Sen istersen şimdi hiçbir şey yapma. Bundan sonra ben bu hale getirene kadar sen beni sadece izle. Çünkü burası ileri seviye değil de variable nedir filan bilmiyorsan kesinlikle detaylı eğitimi izlemen lazım. Variable'ı ben daha anlatmadım çünkü o zaman sürekli variable'ı anlatırsam nasıl konu ilerleyecek? Tamam, ben bu hale geri getireceğim. Sen şimdi hiçbir şeye dokunma. Sadece beni izlemeni istiyorum. Şimdi ben buraya Ee, şöyle enter'a basayım. Buraya variable açacağım. Variable nedir? Ufak bir giriş yapayım. Variable değişen şeylerdir. Birincisi, e, bazen variable yani bazı şeyleri tutmak için kullanılır. Bazen variable uzun kodları kısaltmak için kullanılır. Birçok kullanım yeri vardır. Şu anda ben e, variable'ı bir obje olarak kullanmak istiyorum. Sprite'a erişme kolaylığı olarak kullanmak istiyorum. Public. Yani Unity'den erişilebilecek veya başka yerlerden. Sprite uzantılı, yani int uzantılı, string uzantılı, float uzantılı, double uzantılı, bunları bilmiyor olabilirsin. Bunların bir uzantısı olması gerekiyor variable'ların, tamam mı? Red bird noktalı virgül. Bir şey yapmadım. Public e, sprite e, hot bird noktalı virgül. E, şimdi iki tane sprite uzantılı variable açtım ve public yaptım. Kendimi tebrik ediyorum. Variable nedir göstermeden sprite türlü var açtım. Çok güzel. Ama detaylısını anlattığım için e, bir vicdan azabı yapmıyorum. Ama variable'da defalarca kursta anlattım yani. Sıkıntı yok. Unity eğitiminden lütfen bakınız. Herhangi bir yere baksan da variable'ı bulursun zaten. Anlatır mıyım ileride? Bu anlattığım gibi kısa bir şekilde anlatabilirim. Ben bunu böyle yazdım. Hiçbir şeye eşitlemedim. Buna Unity'den resim atacağım. Tamam mı? Buna Unity'den resim atacağım. Önce gel Ctrl S diyeyim. Ben buna resimleri atayım. Ee, şuradan geliyorum. O bir derlesin kendini. Bak, public dediğim için buradan da erişebileceğim. Şimdi sprite'ın altında iki tane e, variable'ım olacak. Variable gözüken variable'ım olacak. Public olduğu için. Unity'de gözükecek. Kodda da değiştirebilirim. Her yerden erişebilirim. Şimdi bak burada bir red bird, hot bird diye bak iki tane erişebiliyorum. Sprite uzantılı bir şey olacak. Hani ben bunu sprite atmam gerekiyor bunun içine. Tüm variable'lar böyle değildir. O yüzden sana yazma, sadece izle dedim. Sprite'a geliyorum. Ee, player'ıma geri gelmem lazım. Hı. Red bird benim klasik... Yok. Hmm. Düşüneyim bakayım. Red bird benim klasik kuşum olsun. Attım. Hot bird'de hasar alan şöyle bir şeyim olsun. Tamam. Red bird, hot bird. Bunları ayarladım artık. Yani ben şunu demek istedim sisteme. Dedim ki red bird dediğim zaman o resmi gör. Hot bird dediğim zaman gözü çarpılı olan resmi gör dedim. Şunları siliyorum. Rengi değiştirmesi beni ilgilendirmiyor. Şimdi diyeceğim ki ben buraya get component, aynı mantık, aç kapa. Bu sefer sprite, sprite renderer'a tabii ki. Ben animasyonu yapacağım zannettim. Sprite renderer, sprite renderer'ın neyini? Color'unu mu? Hayır, sprite'ını. Sprite'ını değiştireceğim.
Mouse'la değdiğim zaman hot bird olsun. Çünkü pardon. Hot bird olsun. Ya isteyen olursa diye böyle bir anlatmak istedim ya. Bu genelde bunu yapınca izleyenlerim, konuştuklarım, bunu soracağınıza eminim yani sizin. Sprite biraz şey yaptıysanız yani ilgilendiyseniz bunu nasıl yapacağım deyip kafanıza takılabilir. Çünkü resmini değiştirmek isteyebilirsin. Sprite eşittir. Bırakınca da geri Redbird ol. Redbird oldu. Tamam mı? Şimdi kontrol S diyorum. Şimdi burada ben play'e basarsam hiçbir şey olmayacak. Çünkü benim bu karakterimin bir yöneticisi var. Ve o yönetici de sürekli animasyona döndüreceği için sen bassan da o değişse bile değiştiğini fark edemeyeceksin. Yani o nedenle animasyonu şimdi kısa bir süreliğine kapatacağım. Neredesin animasyon? Animasyonu kapattım buradan. Play'e bastım. Geldim. Bastım. Bak rengi değişti. Bıraktım. Bastım. Bıraktım. Yani mantığını anladın mı yani? Sprite'ına eriştim, color'una erişmiştim. Bu şekilde get component gördüğün her yerde bunu yapabilirsin. Ben sana get component'le bu oluyor, bu oluyor, bu oluyor diye sürekli her şeyi gösteremem. Sen bunun mantığını anladın. Get component artık sende. Bitti olay. Get component nedir? Bitti yani. Hallettin işi. Getirdim buraya. Şimdi ben tekrar eski haline getirmek istiyorum. Bunu eski haline geri getirmek istiyorum. Bekleyin. Eski haline getirdim. Tamam, bu şekilde getirdim. Ee, tamamdır. Bu, bunu bu kadar buradaydı galiba. Bir kontrol etmek istiyorum. kontrol S. Variable'ları sildim. Animasyonu tekrar açtım. O yüzden size değiştirmeyin dedim. Çünkü kafanız karışabilir. Çünkü konumla alakası yoktu. Sırf kızmayı göstermek amaçlı. Kafama da yattı. Gayet de mantıklıydı çünkü. Play'e basıyorum. Evet, geliyorum. Basıyorum. Kırmızı. Basıyorum. Kırmızı. Kırmızı. Çok güzel. Yapacağım bir şey kalmadı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlar gelince ha, çok güzel olmuş falan da güzel. Konuyla ilgili bir şeyler anlatmanız da güzel. Soru da sorabilirsiniz konuyla ilgili olduğu sürece. E, hal hatır da sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yorumlarda e, bu video ilerliyor mu diye anlayamıyorum yoksa. Tamam yani yüz izlenmiş mesela az, bana hep az geliyor. yüz izlenmiş. Ne yap, yani acaba izleyen var mı, ne oldu gibi bir şey yapıyorum. İzlenmiyorsa da aman kapat bu eğitimi diyorum. Devam ediyorum.
Çünkü zaten takip ediyorsanız kanalımı, otuz video hazırlamama rağmen telefon oyununu çekmeyi yarım bıraktım ve o kadar videolarımın hepsini de kapattım. Çok, çünkü çok sıkıldım yani. Yorum gel, yorum gel geliyordu tabii ki. Bir iki tane yorum geliyordu. Ama izleyenlerden izlenme de azdı zaten. Ben de telefon oyunu yapmaktan demek ki istenmiyor deyip bıraktım. Kendinize iyi bakın.